Düşünmeyen, sormayan, sorgulamayan.
2015 gazeteciler için farklı bir yıl olmadı. Yine soruşturmalar, davalar ve baskılar birbirini izledi. Sadece ilk 3 ayda 13 gazeteci kovuşturmaya uğradı. 9 gazeteci hakkında gözaltı, tutuklama ya da hapis cezası kararı alındı. Köşe yazıları nedeniyle 2 yazar para cezasına çarptırıldı. 9 gazeteci ise mesleğini yaparken polis ya da esnaf tarafından fiziksel saldırıya uğradı. İşini kaybeden gazeteci sayısı ise en az 30 oldu. Bu verileri açıklayan Çağdaş Gazeteciler Derneği Ankara Şubesi Başkanı Can Güleryüzlü, yılın ilk 3 ayı içerisinde iktidarın basına yönelik ciddi baskılar uyguladığını söyledi.
İktidar, basını güdümüne almak için neredeyse tüm araçları kullanmış, ilk olarak sahiplik yapısını değiştirmeye çalışmış, değiştiremediği kurumları özellikle mali tehdit mesajlarıyla susturmuş, buralarda susturamadığı gazetecileri davalar ya da işsizlikle karşı karşıya bırakmıştır. Haber ve köşe yazıları nedeniyle yüzlerce gazeteci hakkında soruşturmalar yürütülmüş, davalar açılmış, gazetelerin Ankara büroları lağvedilmiş ve bireysel, toplu işten çıkarmalar yaşanmıştır.
Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin ilk 3 ay raporunda Hollandalı gazeteci Frederik Geerdink'in gözaltına alınarak ifadesinin alınması, yazar Özgür Ahmet'le gazeteci Mehmet Baransu'nun cezaevine gönderilmesiyle Başbakanlık ya da bakanların internete erişim yasağı getirmelerini sağlayan meclisten geçen yasaya da dikkat çekildi.
Modeli kurulmak istenmektedir. İçinden geçtiğimiz dönemde neredeyse her meslek grubunun.